Sayın Cumhurbaşkanı.
Bugün Batman'da yedi askerimizin şehadetini anmadan geçemeyeceğim. Bu yedi şehidimizin ruhları için gelin birer Fatiha okuyalım. Aynı zamanda tabii ki tüm şehitlerimiz için ve bu mücadelemizi hiç aksatmadan kararlılıkla sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Şehitlerimizin kanlarını yerde bırakmayacağız. Gazilerimizin kanlarını yerde bırakmayacağız. Ve bu gelişmeler, bu olaylar bizim hırsımızı da, özellikle düşmanımıza karşı olan kinimizi de daha da fazlasıyla artırmaktadır. Bunu da bilmelerini tekrar hatırlatıyorum. Almanya'daki özellikle Almanlar şu anda bu camimizi yoğun bir şekilde ziyaret ediyorlarmış. Gerçekten mutlu oldum. Çünkü o ziyarete gelen Almanlar, Hoca Efendi de Kur'an-ı Kerim tilavet ediyor. Onlar da diz çökmüşler, oturmuşlar, Kur'an dinliyorlar. Temenni ederim ki birçoklarının da hidayetine vesile olur inşallah. Diyanet camiamız az önce söylendi, ortalama rakamıyla yüz kırk bini aşan meslek personeli sayısıyla yalnızca sınırlarımız içinde irşat çalışmaları yürütmekle kalmıyor. Bu camia Arakan'dan Somali'ye, Filistin'den Açe'ye, Haiti'den Pakistan'a kadar dünyanın en zor bölgelerinde yürüttüğü irşat ve yardım çalışmalarıyla da mazlum ve mağdurların elinden tutuyor. yüz kırk bin kişilik bir ordu. Bu asla hafife alınamaz. Acaba biz inancımızı bu ülkede yaşamak ve yaşatmakta niye başarılı değiliz sorusunu kendimize sormamız lazım diye düşünüyorum. Ve bu konuda kendimizi çek etmemiz lazım. Bir yerde bir eksiğimiz var. yüz kırk bin kişilik böyle bir ordunun olduğu yerde Az önce hocam ayeti kerimeyi de okudu. İçinizden hayırlı bir topluluk çıksın. Hayrı, güzeli tebliğ etsin. Ve şimdi bu tebliğler yapıldığı halde acaba neden biz beklediğimiz neticeyi alamıyoruz? Öyleyse daha fazla çalışmamız lazım. Daha fazla gayret etmemiz lazım. Şöyle çocukluğuma doğru gittim. Mahallemizde, mahallede halkın en çok güvendiği kimlerdir diye sorduğumuzda imamdır, muhtardır. Peki şimdi bu bağlar niye koptu? Bu bağları yeniden tesis edemez miyiz? Bunun üzerinde biraz çalışmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü şu yüz kırk bin kişilik ordu ülkemizin çehresini değiştirmelidir diye düşünüyorum. Zira bütün o olumsuzluklardan Allah'ın izniyle bize düşen görevler var. Ama siz gönüllerin fatihi olmanız gerektiği için bunu söylüyorum. Camiyi günde beş vakit kapıyı aç, kapa. Bu anlayışla değil. Bana göre daha hassas, acaba camilerimizin kapısı namaz dışında kapatılmam, kapatılmalı mı, kapatılmamalı mı? Bu soruyu kendimize sormamız lazım. Yani sadece Sultanahmet'in kapısının sürekli açık olması bize yetmez. Süleymaniye'nin kapısının açık olması bize yetmez. Kocatepe'nin kapısının açık olması bize yetmez. Millet Camii'nin açık olması bize yetmez. Bütün camilerimizin kapılarının açık olması gerekir. Ve hocalarımızın da imam, müezzin burada aralarındaki görev dağılımıyla bir nöbetleşe bu işi götürmeleri lazım. Buna ihtiyacımız var. Hep beraber bu seferberliği bugünün mevzusuna uygun olarak sürdürmemiz lazım.
Çünkü bu milletin er veya geç sığınacağı en önemli yer camilerimizdir. Bilhassa çocuklarımız ile kadınlarımızın camilerimize olan ilgisini artırmayı hedefleyen bu etkinlikleri biz de memnuniyetle takip ediyoruz. Almanya'daki konuşmamda kadınların camiye ilgisinin artması gerekir veya kadınlar camiye gelmelidir, haklarıdır, gelmeli, bu noktada önlerinin açılması gerekir diye orada konuşmamda değindim. Bugün de Türkiye'deki üst düzey bir yönetici hanımefendi bundan çok mutlu olduğunu ve maalesef Anadolu'da bir cenaze sebebiyle bir merasime katıldım. Adeta bizi camiye sokmadılar dedi. Fakat ben dedi bayan arkadaşlarla beraber yine de caminin dışında bir yerde biz birlikte namaza iştirak ettik dedi. Çok ilginçtir. Hala bu çirkin geleneklerle bunları İslam diye gösteren zihniyetler var, mantıklar var. Bizim bundan kurtulmamız lazım. Camilere kadınlar giremez diye bir ayet mi, bir hadis mi var? Ben ne okudum, ne gördüm, ne duydum, ne biliyorum. Bana hocalarım böyle bir şey öğretmediler. Peki kim hangi kafayla bunu yapıyor? Artık bu yanlış tabuların yıkılması lazım. Bunu başta Diyanet İşleri Başkanım yürütmesi lazım. Ve bunları aşacağız. Bunları yıkacağız. Çünkü çok garip şeylerle biz karşı karşıya kaldık. Eğer bugün huzurlarınızda bir Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı hanım hocamız varsa işte bu tabuları yıkmaya başladığımızın alametidir. Yarın bazı dedikodular gene başlayabilir. Varsın başlasın. Bazı şeyleri göze almaya mecburuz. Ya biz alacağız ya Hoca Efendi, Diyanet İşleri Başkanımız alacak. Bu adımları atacağız. Başka çaremiz yok. Eğer biz konuşmazsak işte o zaman birileri çıkıyor, onlar konuşmaya başlıyor. Onlar konuştuğu zaman da meydan onlara kalıyor.
Bunu buradaki bütün hocalarıma söylüyorum. Eğer yanlışım varsa beni de lütfen uyarın diyorum. Bugün başta dini eğitim, öğretim olmak üzere her alanda teneffüs ettiğimiz özgürlük ortamına kavuşmamız asla kolay olmamıştır. Bu ülke baskının o dayanılmaz boyutlara ulaştığı zor dönemleri de unutmamıştır.